Evet, çok sevgili öğrencilerim, arkadaşlar artık bugün itibariyle yolun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Yarın hepiniz çok çok önemli olan e, bu L G S sınavına gireceksiniz. E, tabii ki şimdi burada arkadaşlar birkaç şeyden biz bahsetmek istiyoruz. Bu kadar zaman emek verdiniz. Hem biz e, dijital sistemlerimizde, sosyal medya hesaplarımızda diyelim, hem de kendi kurumlarımızda öğrencilerimizin bu mentörlüklerini yürüttük. Tabii sekizinci sınıflarımızda çok sevdiğimiz, çok değerli öğrencilerimiz oldu. Bunlardan bir grubu gerçekten çok ciddi çalışmalar içerisinde oldular. Ee, ve ben inanıyorum yarın e, ciddi sonuçlar e, kazanacaklar, elde edecekler. Ama burada da tabii e, birkaç madde var. Yani L G S'nin son günü adına çekmiş olduğumuz bu çalışmada bu maddelerden ben bahsetmek istiyorum. Yarın neler yaparak kendinizi daha rahat hissedeceksiniz. Tabii yarınki durum bugüne göre e, değişiyor biliyorsunuz. Bugün neler yapmanız lazım ki yarın rahat edesiniz. Arkadaşlar öncelikle bugün şu stres durumunu, kaygı durumunu olabildiğince azaltacak faaliyetlerde bulunmamız gerekiyor. Birinci maddemiz bu. Yani siz e, bugün alayım ben işte e, elime bir mevsimler ve iklime çalışayım, işte bir üslü sayılara bakayım falan derseniz bugün olmaz. Artık bugün ders çalışacağımız bir gün değil. Bugün tam manasıyla e, şeyi bırakacağımız, yani çalışma sistemini bırakacağımız ve artık e, rahatlayacağımız, kendimizi böyle yürüyüşlere bırakacağımız, kendimizi böyle sahilde bir kenarda böyle dinlenmeye bırakacağımız ya da ailemizle beraber çay kahve e, sohbetlerinde bulunacağımız bir ortamda bulunmamız bizim için çok daha önemlidir. Kaygı düzeyinin azaltılması bu anlamda bizim için bugün önemli. Arkadaşlar bir öğrenci var, çok seviyorum kendisini. İsmini tabii buradan şu an söylemek istemem. Ee, bana dedi ki hocam işte bir görüşme yaptık falan dedi. O görüşmede bizim bir büyüğümüz dedi bize dedi ki dedi e, bir eğitimci kendisi. E, sınav dedi sizden korksun. Ben de bu ifadeyi çok sevdim. Yani siz arkadaşlar sınavdan değil sınav sizden korksun. Çünkü siz özellikle beraber çalıştığımız, beraber gayret gösterdiğimiz arkadaşlar siz elinizden geleni yaptınız. Ya ben Ümit Hoca olarak buna, e, buradaki arkadaşlarım adına buna kefilim. E, siz elinizden geleni yaptınız. Bundan sonrası artık e, Allah'a kalmış. Yani siz e, yarın bu gayretlerinizi inşallah sonuçlarını, bu gayretlerinizin sonuçlarını e, inşallah alacaksınız diyelim. Bir diğer e, maddemiz arkadaşlar. Bugün tabii zamanımız da var falan diye ben bir Netflix izleyeyim, işte bir e, telefon olayını abartayım, işte bir tablet olayını abartayım. Buralara çok düşmemek lazım. Bu bir tuzak. E, sıkı çalıştık, çalıştık, çalıştık. Son gün böyle gözlerimizi bozacak kadar Netflix'ten dizi izlemek sizin için çok iyi olmayacaktır arkadaşlar. Onun için hiç bence oraya girmeyin. Bu e, önemli. Telefon ve e, e, bu bilgisayar olayını abartmamaya dikkat etmemiz lazım. Birkaç notum var, onlara da bakıyorum.
Arkadaşlar yani normal günlerinizde neler yapmışsanız bugün de bence onu yapın. Yani gidip de e, mesela şöyle söyleyeyim. Siz hiç dolma biber yemiyorsanız bugün gidip de e, <laughs> böyle bol böyle bir soslu moslu, nasıl diyeyim, e, çok da bilmem böyle yemek işlerini ama böyle acılı macılı böyle bir kebap yiyeyim, e, acılı bir böyle bir farklı bir yemek yiyeyim. Buna girmeyin. Yani midenizi ağrıtacak, yarına e, farklı bir şey aksedecek yemeklerden de bugün kaçırmakta fayda olduğunu düşünüyorum. E, şimdi arkadaşlar sınavla ilgili birkaç maddemiz var. Bugünkü bu şeyi çok uzatmak istemiyorum. Zaten son dönemde genel olarak hep böyle shortslarla yanınızdaydık. Bugün ama biraz böyle son gün olduğu için bir video çekmek istedik açıkçası. Düzgün ve güzel bir video olsun istiyoruz. Bir taraftan arkadaşlar bize abone olmaya devam edin. Çünkü bizim lise çalışmalarımız da var. Buradan mezun olup liseye gittiğiniz takdirde orada da sizin yanınızda olacağız. Tabii uzmanlık alanımız L G S. Ama eğitimle ilgili çalışmalara devam ettiğimiz için bu noktada bizi e, takip etmeye devam etmenizi dileriz. Beğenmeyi de unutmayın videolarımızı değerli arkadaşlar. Şimdi sınav esnasında arkadaşlar gittik bir kere sınava sınav saatinden biraz daha erken bir şekilde gidin ve o geç kalmalar, kapıda kalmalar, işte o e, televizyonda çıkmalar, bunlar arkadaşlar bunları yaşamamak stresin e, en öncelikli şeylerinden bir tanesi. Stresi kendi kendinize oluşturmayın lütfen. Zamanında, e, saatinde, belirlediğiniz zaman diliminde zaten neredeyse hepiniz e, kendi okullarınızda gireceksiniz. Tabii farklı okullarda olabilir. Bunlara dikkat edin. Eğer farklı bir okul varsa konumlandırılan, bugünden, e, bu cumartesi günden gidip görmekte fayda var. Yarın e, yol mol e, durumları, trafik trafik durumlarını özellikle İstanbul'daysanız dikkat edin. E, şimdi arkadaşlar sınavın şimdi sözele başladık. Türkçe, işte e, inkılap, e, din, e, İngilizce sorularımız var. Siz hangisinde kendinizi daha rahat hissediyorsanız ondan başlayın. Yani İngilizceyi daha iyi yapıyorsanız İngilizceden başlayın. Ama genel rutininiz hep Türkçe sıralamayla gidiyorsa, işte inkılap, e, din ve İngilizce diye gidiyorsa bu şekilde gidin. Sıralamanızı bozmayın. E, sözeli bitirdik arkadaşlar. Sayısala çıktık. Arada arkadaşlarımızla muhabbet ederken, goy goy yaparken sizin e, deyiminizle. Sonra e, gidip illa okul birincisini bulup ya da sınıf birincisini bulup ya sen şu soruyu ne yaptın? E, sen işte A, A mısın, B misin falan filan, buralara girerseniz arkadaşlar bu size kaybettirir. Bunu söyleyeyim. Hiç buralara girmemek lazım. Çünkü o an onu söylediğinizde siz sözelle ilgili herhangi bir soruyu, mesela yedinci soruyu konuşuyorsunuz. yedinci soruda ne yaptın abi? Türkçe'de işte e, mecaz anlamlı bir şey geldi. Şunu yaptım. Bu sizin ancak sayısaldaki veriminizi düşürecek bir şey. Yani sayısal sınavınızı yaparken aklınıza bu gelecek ve problem yaşayacaksınız. Hiç buraya girmeyin bence.
Sınavla ilgili bir şey konuşmamakta fayda var arkadaşlar. Bu genel olarak zaten bütün eğitimcilerin kanaati. Sohbet edin, muhabbet edin. Gidin ailenizin yanınıza, yanına, e, annenizin e, okuduğu şekerlerden yiyin falan. <laughs> Yani bu tarz şeyler yapmanız sizin için daha faydalı olur diye <laughs> düşünüyorum. Ee, bir de arkadaşlar şimdi biz tabii yıllardır on yedinci yılımız hep şunu görüyoruz. Bize diyorlar ki hocam işte e, sınavdan çıkıyor, çok iyi bekliyoruz. E, kaydırdım. E arkadaşlar kaydırma yine seninle ilgili bir problem. Bir başkası gelip de senin optiğini kaydırmıyor, değil mi? Yani sen yaptığın soruyu işaretlersen, yaptığın soruyu işte e, inkılabın e, yedinci sorusunu yapıyorsan bitti, hemen onu optiğini işaretle. Böyle yaparsan kaydırmazsın. Ama sen biriktirir, biriktirir, biriktirir. üç sayfa, beş sayfa geçti ya ben dönerim yaparım falan. Böyle bir şey girerseniz arkadaşlar sıkıntı yaşarsınız. Bu, bu topa girmeyin yani. Efendi efendi sorunuzu çözdükten sonra optiğinizi işaretleyin ve yolunuza bakın. Bu kaydırma denen e, çukura düşmeyin. Evet, sınavla ilgili bir diğer not. Bakayım şöyle bir. Sınav zamanlamalarına zaten dikkat edin diyoruz. Arkadaşlar bir de şunu bilmek lazım ama de, demin söyledik ya, yani sınav sizden korksun gerçekten. Siz elinizden geleni yaptıysanız orada çözdüğünüz bütün sorular, öğretmenlerinizden aldığınız bütün dersler, gitmiş olduğunuz bütün kurslar, okullarınızda size verilen bütün emekler, o akşamları uykusuz kalıp o güzel gözlerinizin yorgun haliyle e, uğraştığınız, gece birlere kadar, ikilere kadar yorgun argın uğraştığınız emeklerinizin hepsini alacağınızı unutmayın. Çünkü bu sınav böyle bir sınav. Sınavın ne çok kolay olacağı ne de çok zor olacağı ile ilgili bir durum yok. Ee, girdiğiniz sınav diğer sınavlara muhtemelen benzemeyecektir. Şu anlamda söylüyorum, zor anlamında bunu ifade etmiyorum. Sınav o anki heyecan farklı. Çünkü bir yıl boyunca gece gündüz bunun için uğraştınız. Ee, o sınav kitapçığı elinize aldığınızda zaten başta size sınav görevlileri söyleyecektir. Şöyle bir karıştırın sayfaları, eksik bir sayfanız varsa mutlaka söyleyin. Sınav salonunda saatin olup olmadığı durumlara bakın. Ee, bunlarla ilgili gerekli ikazları yapmakta fayda var. Ee, bunları da böyle detay bilgiler olarak sunuyorum. Arkadaşlar bu süreçte elimizden geldiğince sizin yanınızda olmaya çalıştık. Seneye de yine aynı şekilde bu çalışmalarımız devam edecek. Hem kendi kurslarımızda hem işte sosyal medya ekranlarımızda bu çalışmalarımız devam edecek. İnşallah çok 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 başarılı olursunuz. İnşallah kendinize verdiğiniz, ailenize verdiğiniz, e, o istediğiniz, gönlünüzden geçen o güzel okullar, Türkiye'nin en nadide okullarına hepiniz birer birer yerleşirsiniz.
Ama eğer olmazsa da bunun dünyanın sonu olmadığını, L G S'nin sadece sizin bu dönemde dünyanızda olacağını, bundan sonra Y K S sınavlarıyla hayatın kendinin bir sınav olduğunu düşünerek e, bunun aslında sizin için bir basamak olduğunu unutmayın. Çünkü hayatta her şey var. Çok çalışırsın ama o gün bir sıkıntı yaşanır. Allah korusun bir aksaklık olur. Bu da olabilir. Bunun için kendinizi üzmeyin. Eğer siz çalıştıysanız, emek verdiyseniz bunu zaten hocalarınız, anneleriniz, babalarınız görmüş ve size söylemiştir. İşte kızım sen gerçekten elinden geleni yaptın. İşte bir velimiz var burada. E, benim de çok yine sevdiğim e, veli. Dedi ki hocam benim çocuğum, benim kızım elinden geleni yaptı. Ya bu sınavı benim kızım kazandı dedi zaten. Bakın bana bunu e, işte iki gün önce söylüyor. E, pardon bugün cumartesi. E, cuma, yani dün söylüyor, dün. Bak daha sınava girmemiş. Pazar sınav. Benim kızım elinden geleni yaptı. Ben de gerçekten e, ona kefilim. Elinden geleni yaptı. Son sınavında da zaten e, seksen dokuz doğru bir yanlış yaptı. Yani seksen dokuz doğru bir yanlış yaptı kendi okulunda. Bizim kurumumuzda da seksen altı doğru dört yanlış yaptı. Bence de elinden geleni yaptı e, bu öğrencimiz. E, onun için çalışanla çalışmayan yarın belli olacak. Hayırlı olsun herkes için diyorum. İnşallah çok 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 güzel sonuçlar elde edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.